Olanı sevmek, yaşamınızı değiştirebilecek dört soru. Byron Katie ve Stephen Mitchell. The Work çalışma adı verilen devrim niteliğinde yöntem. Çok güzel. Bu kitabı okumanızı öneririm. Birkaç temel ilke, büyük çözülme, diyaloglara giriş, çalışmayı çiftlere ve aile yaşamına uygulama. Evet. Sorgulamayı derinleştirmek, iş ve para üzerine çalışma yapmak, çalışmayı öz eleştiriye uygulamak, çalışmayı çocuklara uygulamak, çalışmayı derinlerindeki inançlarımız üzerine uygulamak. Ben de sizi çok seviyorum. Çalışmayı herhangi bir düşünce veya duruma uygulamak. Bence bu kitabı birlikte çalışacağız, öyle gözüküyor. Böyle çalışma kitaplarını seviyorum çünkü. Sizler de seviyorsunuz. Çok katkı oluyor. Bedene ve bağımlılıklara uygulamak. Olabilecek en kötü şey ile dost olmak. Sorular ve cevaplar, hayatınızda çalışmanın rolü gibi güzel içerikler var. Sonra çizerek okuduğumda beni etkileyen satırları sizlerle paylaşacağım. Burada bir beni kimse incitemez, bu benim kendi işim diye bir başlık atmış. Başka bir yerde de aralarda önemli cümleler kuruyorlar ya. Çalışacağım bu kitaba, çalışacağım ve sizi de çalıştıracağım. Ya düşüncelerinize bağlanıyorsunuz ya da sorguluyorsunuz. Başka bir seçeneğiniz yok. Ya düşüncelerinize bağlanıyorsunuz ya da sorguluyorsunuz. Başka seçeneğiniz yok. Peki bir tane daha aralardan. Sonra kendi acımın sebebi benim. Ama sadece bu kadar.